Hey! Şu kartları görelim. Bal küçük. Güzel bir pasta. Ve eğer bu küçükse büyüğü görmek için sabırsızlanıyorum. Rina! Orta boyu aldı. Renkler çok canlı. İnanılmaz limon yeşili kreması. Çok hoş. Tamam Elsa. Ah seni şanslı kız. Elsa'nın pastası ondan da büyük. Şu limon güzelliğine bakın. Ulala. Pekala kızlar, hazır mısınız? Zamanlayıcı var. Pastanızı yemek için bir dakikanız var. Başla! Ve evet, çatal bıçak yok. Ah, eller ve ağızlar olacak. Ve bu Elsa'yı sonsuza kadar meşgul edecek. Sence Val bunu bir dakika içinde yapabilir mi? Peki ya Rina? Hadi devam edin kızlar. Hepsini yiyin. Ee, zaman geçiyor. Düşünmeyin, sadece yiyin. Yapıldı. Ha? Elsa? Ben de aynı derecede şaşkınım ve kafam karıştı. Bunu nasıl başardın? Elsa'nın pastası çok büyüktü. Ah, bu hiç adil değil. Bye bye. Elsa sırrını açıklıyor. O karton kesim ona meydan okumayı kazandırdı. İyi eğlenceler. Hey arkadaşlar, hazır mısınız? Elsa için küçük. Bakalım ne olduğunu göreceğiz. Küçük bir kase mısır gevreği ve süt. Bu tam kahvaltı için. Hadi dökelim. Ama sütten sonra mısır gevreği dökülmemeliydi. Ah neyse, bu tartışmaya girmeyelim. Tadını çıkar Elsa. Hmm, hmm, meyveli. Sıradaki kim? Stacy için orta. Normal büyüklükte bir kase mısır gevreği. Bugünü geçirmek için yeterli. Yaşasın. Hadi yiyelim. Döküyor. Ah dostum. Stacy çok acıkmış. Mark, senin için işte büyük. Çok iyi. Mısır gevreği. Bu şey sizin üçünüzü küçük gösteriyor doğrusu. Dev boyut mu? Evet doğru. Aa, sanırım daha büyük bir kaseye ihtiyacımız olacak. Lütfen bir iyilik yapın ve temizlik ekibini çağırın. Tadını çıkar. Elsa? Ha? Şimdi kendinden geçiyorsun. Yavaşça uyukluyorsun. Şimdi bittiğine göre ikisi zavallı kafası karışmış Mark'ın kasesini bitiriyor. Hmm, hiç fena değil. Teşekkürler Marky. Çok lezzetli. Hey kızlar, hazır mısınız? Aman tanrım, şu süper renkli keklere bakın. Ne kadar da güzel. O kadar çabuk değil bayanlar. Sen ve o mini kekler arasında pek lezzetli bir ikram yok. Bu doğru. Sebze zamanı. Val şanslı. Mini bir brokoli denk geldi. Bir ısırık ve bitti. Erişime izin verildi. Keyfini çıkar Val.
Hmm, yaban mersini kreması. Ne kadar da özel bir tat. Hmm, lezzetli. Evet. Elsa işe koyulmak için ilham alıyor. Hadi bu brokoliyi deneyelim. Tamam, üstesinden gelebilirsin. Ve bunu bir ısırıkta yapıyor. Harikasın Elsa. Başardın. Hmm, yaşasın. Cupcake zamanı. Hak ediyorsun. Ye bitir. Bu limon kreması karşı konulamayacak zevkte. Rina en büyük sebzeye sahip. Yemeğine ulaşmak onun için o kadar kolay olmayacak. Rina brokunu bir külahın içine koyuyor. Ve beynini kandırmak için krem şanti. Kendinize bunun dondurma olduğunu söylerseniz belki tadına bakmaya başlarsınız. Isırmak ister misin? Elsa ve Val baka dursunlar. Kandırıldılar. Sanırım gerçek dondurma olduğunu düşünüyorlar. Rina cömertçe bir veya iki ısırık almalarına izin vermeyi kabul ediyor. Keyfini çıkarın. <laughs> Ah, aydınlanma anını yakaladık sanırım. Bu dondurma hangi dünyadan? Diye kızlar Rina'ya sorar. Bu dünyadan olmadığı kesin diye cevaplar Rina. Ah seni sinsi kız. Bu oyunu iyi oynadın. Hmm, hmm, bekleyemeyeceğim. Birkaç kase. Ve toplar mı? Val önce başlıyor. Topunu küçük kaseye attı. Ve ödülü minik bir Snickers. Bir dahaki sefere bol şans. Olsun, sıkıntı değil. Ah. Rina, sende sıra. Attım. Senin için orta geldi. Servisler geliyor. Bir orta boy pizza. Ah evet. Zaten çok açtı. Çok lezzetli. Bu meydan okuma tamamen harika. Elsa bunun sesini seviyor. Topunu büyük kaseye atıyor. Aman tanrım. Zehir gibi acı kırmızı biber. Ve onu yemeli. Hırt. Bahse girerim ağzı alev alev. Aa! O biberlerin yanıcıdır levhası taşıması gerekmiyor mu ha? Aa! Üzgünüm kızlar. Ne güzel bir ruj Kelly. Hey, bunun bir yemek mücadelesi olduğunu sanıyordum. <laughs> Bunlar Prenses Valerie için. Nefis şeker rujları. Yeme zamanı. Hmm, tahminimce çok lezzetlidir. Hmm. Şu yiyişe bakın. Wow, Deni, bu çok büyük normal bir ruj. Şanslısın Val, değiş tokuş yapmak istiyor. Yaşasın, nefis şekerler sana kaldı. Bıçak mı? Güzel, tam ortadan kesiyor.
Wow, dev bir ruj pastası. Şu renkli pasta katmanlarına bak. Kızlar yemeye başlayın. İşte bu bir pasta. Paylaşımcı olmaları çok güzel bir şey. İşte gerçek dostluk. Vay be, ben de biraz alabilir miyim? Önce bunu sür. Ağlama. Sana kırmızı çok yakışıyor. Biraz ister misin? Evet. Al sana büyük bir parça. Şanslı çocuk. Görünüşe göre herkes mutlu. Bir büyük, bir de küçük donut. Ve bir de erimiş çikolata. Evet, Rina'nın donut büyük olanı. Demek büyük tella da onun. Ah, ah. Kate'in kendisine nefis ikramları var. Ne? Parmağınla mı? Ah, yapma kızım. Çok hijyenik değil sanki. Belki bir kaşıkla deneyebilirsin. Ya da bir bıçak. Rina bu yöntemi onaylamıyor. Ne yapacaksın? Yapmak için farklı bir yolu var. Hadi baby. Hadi hadi. Çikolata çeşmesi inanılmaz. Hadi kızım. Bu kesinlikle çok daha iyi. Artık yemeğe hazır mısın? Hey, bu tamamen harika. Bak Kate, buraya bak. Hadi yiyelim şimdi. Hadi. Ah evet. Bu mükemmel. Zavallı Kate. Burada tellayı dökmeliyiz. Dök bebeğim. Ne kadar çok o kadar iyi. Nasıl gidiyor? Aa, sence bu biraz fazla değil mi? Bizim kitabımızda değil. Hepsi bu kadar. Ve şimdi bir gofret yığını sipariş eden var mı? Bam! Bu kötü çocuklar nereden geldi? Ne olursa olsun her zaman Tella baby. Vay canına! Mükemmel bir şey bu. Neredeyse bitti mi? Yemeğe çok hazırım. Oh çok iyi. Çikolatalı. Aman tanrım, bu tek kelimeyle harika görünüyor. Donut'u unut gitsin. Resmen kazandın. Ah, iyi eğlenceler kızım. Vay canına. Hey siz üçlü. Bakalım sizin için ne var? Stacy küçük. Yok artık. Peki o zaman. Oo, sakızlı şekerlemeler. Bunları hemen yemeliyim. Stacy hemen açıyor. Ve tabağa döküyor. Ah evet lütfen. Ne kadar havalı. Tatlarını nasıl da merak ediyorum. Ah kesinlikle lezzetli. Daha fazla lütfen. Mark gördüklerini beğeniyor. Elsa da. Hmm, çok iyi değil mi? O tuhaf hissi mi hissediyorsun? Ha? Balon patlaması. Süper. Mark onu açmaya hazır. Orta. Tamam hadi. İşte geliyor. Şuna bir bak. Sakın kanmayın. Bununla ilgili özel bir şey var. Çikolatadan yapılmış. Oh evet.
Mark heyecanlandı. Kim heyecanlanmaz ki, değil mi? Nom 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 nom. Elsa büyük olanı kazandım bebeğim. İçecek küçük hanım. Wow! Gazlı kafeinli bir şey. Kim istemez ki? Elsa hayır. Mark bunu beklemiyordu. Ah, yapışkan duş. Zavallı adam. Sadece çikolatasını yemeye çalışıyordu. Kahretsin. Bu kötü oldu. E, eğlendiniz mi? Bütün o yemeği yiyebilir miydin? Öyleyse en sevdiğin ne olurdu? Yorumlarda bize yaz. Tüm aksiyonu kaçırmamak için lütfen beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle.